Gece yarısıydı. Zehra apartmanın koridorunda ilerleyerek asansöre bindi. Düğmeye basarken kapı son anda tekrar açıldı. Siyah çarşaflı, yüzü görünmeyen bir kadın içeri girdi. Hiçbir şey söylemeden bir köşeye çekildi. Düğmelere baktı. Kadın hiçbir kata basmamıştı. "Hangi kata?" diye sordu ama cevap gelmedi. Birden ışıklar gidip geldi. Ardından tamamen karardı. Zehra'nın kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Sonra o sesi duydu. "Arkandayım." Zehra refleksle dönüp baktı ama kadın hala ön köşede duruyordu. Fısıltı bu kez başka bir yerden geldi. "Kaçamazsın." Zehra bağırarak kapıyı yumrukladı. Asansör yeniden hareket etti ve aniden durdu. Kapı açıldı. Zehra dışarı fırladı. Arkasına baktığında kadın asansörde yoktu. Ama kapı kapanırken onu gördü. Kadın asansörün aynasından ona bakıyordu. Bir fısıltı tekrar duyuldu. "Bu daha başlangıç."